Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda arkadaşımı trolleyeceğim. Hadi başlayalım. Ha, o kendisi de geliyor zaten yanıma şimdi. Geldi. Hemen ayıp olmasın diye selam. Selam Emir. Dans ediyor arkadaşlar. Dansı çok seviyor galiba. <clears throat> Neyse reset çekelim, oyunu başlattılar. Bir de kanalım olduğunu bilsin. Abone olur belki. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hadi şimdi trollümüze başlayalım. Portal yazalım. Alta koyalım. Sonra bunu öldürelim. Yeah! Öldü. Arkadaşlar o benim videoda olduğumu biliyor sadece. Trolleyeceğimi bilmiyordu galiba. Arkadaşıma yazayım ağlamam videodayım diye. Dur Emir'e söyle. Belki alır. Aa, trollerken trollenmeyi hiç sevmiyorum ben. Trollerken trollenmeyi ben hiç sevmiyorum hiç. Yine düşürecek gibi bu beni. Bak ya düşürdü yine. Ben para kasak diyorum. Bu ne yapıyor ya? Arkadaşlar para kasarken trolleyeceğim. Aklımda bir şey var. Bekliyoruz. Neyse sil portalı jet yaz. Para kasalım dedim. Arkadaşlar şimdi çok güzel trolleyeceğim. Ne yapacağımı görürsünüz. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hı, bin dedi. Arkadaşlar çok iyi bir şey yapacağım. Bekleyin şimdi. Hadi yapıyorum. Bakın ne yaptım. Bozdum gemiyi. Ha, geri düzeldi. Aa, kontrolünü kaybetti geminin. Geminin kontrolünü kaybetti. Kesinlikle ben yapmadım. Kesinlikle ben yapmadım arkadaşlar. Değil mi? Ben değil. <laughs> Yine bozalım. Neyse hadi inelim. Aa, havada asılı kaldım ha. Ama ölmedim. Hadi hadi. Belki sandığı alırım. Ah be ya. Neyse. Hadi devam edelim. Ha, enayi çıkardı yine. Dur dur. Şunu trolleyeceğim. Gitmesine izin vermeyeceğim. Blok koy. Üf ya. Ya bırakıp gittiler beni ya. Ya yazamıyorum ki sorun. Suru. Tövbe estağfurullah. He, durun. Durun ya. Bırakıp gittiler arkadaşlar. Onlar gelene kadar build yapayım biraz. Hı. Şuraya e, bir tane mutfak eşyalarını yapacağım onlar gelene kadar. Şuradan kutu açalım. Bunda mıydı? Heh, bunda. Adını unuttuğum blok. Bundan bir yirmi tane açalım. Yani otuz tane. Para yetmiyor. yirmi dokuza da yetmiyor. yirmi sekiz. Yani yirmi üç taneye yetti. Neden ya? <laughs> Neden ya? Neyse. <laughs> Görmediniz onu. Kesin görmediniz arkadaşlar. Evet. Heh, geldiler. Troll vakti. Gidelim hadi. Jet koyayım. Ya tamam. Jetpack işte. Pardon. Adını karıştırdım. Arkadaşlar bakın şimdi yine bozacağım. Ya arkadaşlar oyunu başlattı ya. Oyunu başlatmasa trollerdim de. Neyse sonuçta beleş para. Para paradır. Para deyince aklıma helikopter helikopter geldi ya. Neyse. Ya bozamadım ki ya. Ben trollemek istiyordum. Bozamadım. Gıcık oldum. Hop attı burada. İlk ben alacağım. Niye ben alamadım? İlk ben dedim. Roblox hile yapma. Neyse. Sorun değil. Dur şunu alalım, sizi bekletmeyeyim. Heh, tamam. Ya kanalımız var işte. Kanal derken ne? Ne? Ne yani? Ne ya?
Aa, onun da kanalı varmış. Arkadaşlar bir daha sormak istiyorum ya. Neden abonelikten çıkıyorsunuz? Ne güzel seksen aboneydim bir ara. Çok sevindim. Ama geri altmış sekize düştüm ya. on iki abone çıktı. Ya ben trollemek istiyorum bunu. Bana ne? Bana ne? Hoca bana ne? Üç nokta atalım. Sinirlenmiş gibi gösterelim. Hadi git de göreyim. Git de göreyim. Git de göreyim. Hadi git göreyim. Bakalım gidebiliyor musun sonra? Hadi git. Yiyor mu? Gidemez ki. Gidemezsin. Gidemezsin. Bozarım ki. Bozarım ki. Şeyini yamulttum. Gitme. Gidemezsin. Bozarım. Hayır. Boz. Ya. Olmasın böyle bir şey. Hayır. Ben trollemek istiyorum. Trollenmek değil. Aa! Ya kapatamıyor muyuz şunu? Sil şunu. Ya silmiyor da. Drift atıyorum havada. Heh. Oh be ya. Gerçekten oh be. Kurtuldum sonunda. Hadi gidelim ya. Hadi gidek de trolleyeyim seni. Gidek trolleyeyim, trolleyeyim hadi. La trolleyeyim hadi. Arkadaşlar e, video kapanışını yapmadan önce bu trollediğim arkadaşıma seni trollüyorum diye diyeceğim. Video sonu chatten görürsünüz zaten. Neyin ankoru açık acaba? Değil mi arkadaşlar? Neden gitmiyoruz acaba? Acaba neden gitmiyoruz? Selim arkadaşlık attın ama kabul edemem. Sadece arkadaşlarım var benim. Arkadaş listemde. Ve arkadaş olmayanları çıkaracağım ve... Oy oy oy. Ne oluyor? Ne oluyor? Ağla ağla ağla. Za za. Bozdum ki, bozdum ki, bozdum ki. Ağlasın, bozdum, bozdum. Ha? Ben de düştüm. Oradaki ha sesi komik geldi biraz. Hadi bunu da yapmazsam olmaz.
Kesinlikle bilerek yapmadım arkadaşlar. Değil mi? Bilmeyerek yaptım değil mi arkadaşlar ya? Ben hiç böyle bir şey yapmam arkadaşlar. Neden yapayım ki? Ha, başka takıma geçiyor. <laughs> Harbiden geçti başka takıma. Neyse. En sonda videoyu kapat. Chat'e bakın görürsünüz dedim. En yukarıda yazıyor zaten. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.